Neredeyse yüzde yetmiş beşinizin yanlış yaptığı o moleküler katı sorusunu hadi gel beraber inceleyelim. Bak arkadaşım, biz katıyı büyütüp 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 en küçük yapı birimini ve bu birimler arasındaki etkileşimlere bakarak isimlendiriyoruz. Örneğin metallerin en küçük yapı birimi metal atomları ve bu metal atomları arasında da metalik bağ var. Metal atomları birbirine metalik bağla bağlı. Bu yüzden biz bunlara metalik katı diyoruz. N A C L'ye bakalım. N A C L'yi inceledik, büyüttük, büyüttük. En küçük yapısı ne? Na iyonu ve Cl iyonu. Bu iyonlar arasında ne var? İyonik bağ var. Yani her yer iyonlarla ve iyonların oluşturduğu bağlarla dolu. O yüzden buna iyonik katı diyoruz. Muma bakalım. Mumda belli bir molekül düzeni yok. Tanecikler rastgele istiflenmiş. Ne sabit bir tanecik var, ne bu taneciklerin sabit bir yapı birimi var. Bu tanecikler rastgele istiflenmiş, rastgele bağlanmış durumunda. Yani karman çorman bir durum var. Bu tip karman çorman bulunan, sabit bir tanecik dizilimi olmayan, yumuşayan katılara amorf katı diyoruz. Kvarts, elmas, grafit gibi maddelerin her yerinde kovalent bağ. Deyim yerinde ise molekülün içinde de molekülün arasında da her yere uzanan, tanecik boyunca her yere dağılan kovalent bağlarımız var. Buna da kovalent katı diyoruz. Suyu incelediğimizde ise serbest bir su molekülü var. Evet, su molekülündeki atomlar birbirine kovalent bağla bağlı. Bu su molekülündeki atomlar da kovalent bağla bağlı. Ama bu ikisi birbirine kovalent bağla bağlı değil. Bu ikisi birbirine zayıf etkileşimle bağlı. Hidrojen bağıyla bağlı. Buna kovalent katı demek biraz hafife kaçmak olmuyor mu? Moleküller birbirine kovalent bağla bağlı değil ki. Suyla oksijen, oksijenle oksijen, iyotla iyot, şekerle şeker. Bunlar birbiriyle kovalent bağ yapmıyor. Zayıf etkileşim yapıyor. Ve zayıf etkileşimlerin bir sürü adı var. O yüzden etkileşim adını veremiyorum. Kovalent katı diyemiyorum. E ne? Bunlar serbest moleküllerden oluşuyor. O yüzden bunlara moleküler katı diyorum. Kısacası maddeler kendi içinde kovalent bağ yapmış fakat birbiriyle moleküller arasında kovalent bağ yapmamışsa buna moleküler katı diyorum. Daha açık bir ifadeyle elmas, grafit, kuarts ve silisyumun bileşikleri dışında kovalent bağ taşıyan bütün katılar moleküler katıdır. Onlar serbest moleküllerden ve moleküller arasında zayıf etkileşimlerden oluşur. Kanalı takip et, bu tip bilgileri kaçırma, sınavda yanlış yapma. Seviliyoruz.